Hepinize merhaba. Bugün yepyeni bir sohbet halleri videosuyla karşınızdayım. Konumuz mühim. <laughs> Konumuz herhalde 2 senedir bana en sık sorduğunuz sorulardan biri. Çocuklar varken kendime nasıl vakit ayırıyorum ve kendimi nasıl motive ediyorum? Şimdi konumuz uzun. Buraya da notlarımı aldım. O yüzden hemen başlıyorum. Biz yaklaşık işte 7 sene oluyor. Oğlumuz 7,5 yaşında hatta. 7 sene önce bu serüvene çıkarken, hatta çocuklarımız olmadan önce de hep böyle bu konuyu aramızda konuşurken dedik ki çocuklarımızı kendimiz yetiştirmek istiyoruz. İşte bu konuda bir destek almak istemiyoruz. Zaten bu süreç hepi topu 3-4 sene sürüyor çocukların işte okula başlamasıyla beraber. Pandemiyle birlikte benim çocuklarla 7/24 evde kaldığım süre 3-4 sene olacakken bir 7 seneyi buldu takriben. Evet, size 7 senedir <laughs> 7/24 evde olan bir ana olarak sesleniyorum. Kendimizi motive etmemiz şart. Başka türlü olmuyor o iş. Şimdi ben kendimi nasıl motive ettim? Hangi zamanlarda neler yaparak böyle bir dengede kalmaya çalıştım? Bunları paylaşacağım bu videoda. Muhakkak tabii herkesin yapısı farklı. Ama ben böyle kendini aşırı motive etmeyi seven, bir yandan duygularını yaşasa da bir yandan ayağa kalkmak için de gayret gösteren bir insanım ve pandemi de hayatımıza girdiğinde dedim ki yani Selin'cim durumumuz bu. Tamam, çok yorucu olabilir, işte çok şöyle olabilir, çok böyle olabilir. Tamam, aklını yitirmek üzere oluyor olabilirsin. <laughs> Ama kendin için ne yapabilirsin? Yani koşullarımız şu an bu ve buna yapacak hiçbir şey yok. Yani o yüzden bir şekilde kendini motive edecek bir şeyler bulman lazım dedim. Bu motivasyonla beraber kendime vakit ayırmak başlığını kendi içinde böyle bir iki tane dala ayırıyorum. Ve diyorum ki kendime fiziksel olarak vakit ayırmak ve ruhsal olarak vakit ayırmak. Zaten bu ikisini de dengede yürütebiliyorsan bir problem yok. Ha ama tabii evde kalan anneler olarak bunun dışında ne yapıyoruz? Bir de evde yapılması gereken işleri yapıyoruz. Şimdi bunlar çocuklu olan bir günde bir 24 saatin içinde yapmamız gereken şeyler. Biri evin rutin işi olduğu için tabii işlemek durumunda kalan bir durum. Diğerleri de bunu işletebilmek için kendi <laughs> sağlığınızı korumanız gereken durum. Bunları güzel bir dengede götürmek için biliyorsunuz evimizde çocuklar varken iki çeşit zamanımız oluyor. Bir, çocukların sesli olduğu <laughs> zamanlar. İki, çocukların sessiz olduğu zamanlar. Bu her zaman olmayabiliyor ama <laughs> yine de oluyor arada. Ben böyle yapacağım şeyleri bu zamanlara bölerek ilerledim. Hatta size şöyle söyleyeyim. Efe ilk doğduğu zamanlarda hani bırakın yatılı bir yardımcıyı, bir ara günlük yardımcımız dahi yoktu. İşte yeni birine bakıyorduk falan. Ama ben tabii sessizliği ve böyle kendi kendime bir şey yapmayı o kadar seven bir insanım ki Evde yalnızız Efe'yle, eşim işe gitmiş mesela. Yoksa eşim evdeyken tabii hep çok destek olurdu. Onun hakkını o konuda hiçbir zaman yiyemem. Ama eşim de evde değilken mesela işte ne yapardım? Evde ikimiziz bir kere, ses yok, gürültü yok, her şey çok sakin. İşte Efe'yi emziriyorum, kenara koyuyorum, ondan sonra bakıyorum, hop inip ütümü yapıyorum. Arada şöyle bir tekrar Efe'ye bakıyorum, iyi mi? Hala iyi, tamam, ütülediklerimi bir yerleştireyim diyorum. Efe uyanık mı? Hop onu alıyorum, böyle yumuşak yastıklar vardı biliyorsunuz <laughs> çocukları böyle taşımak için. Onu mesela yere koyuyorum mutfakta. O arada işte yemek yapıyorum. Efe'ye şarkı söylüyorum. İşte soğanı da kavurdum, şimdi fasulyeyi de ekliyoruz <laughs> falan diye böyle. Kendi kendime üretiyorum. O orada gülüyor, eğleniyor. Ben bir yandan ev işlerini halledebiliyorum. Hatta birazdan böyle size geleceğim. Hani ev işi yaparken yapabileceğiniz şeyler gibi. Onları aralarda hallediyorum bakım adına. Böyle bir süreçten dahi geçtik yani. Şimdi bu saydığımız 3 tane evdeki yapılacaklar listesini 2 tane zamanın içine yerleştiriyorum. İlk başta çocukların sesli olduğu zamanlardan başlıyorum. İşte sesli olmaları ne demek? Ya sizden bir şey istiyorlar, ya tartışıyorlar, ya bıdı bıdı yapıyorlar, ya güzel oynuyorlar ama çok sesleri var ve çok fazla konsantre olabileceğiniz bir durum yok gibi. Bu zamanlarda rutin ev işlerini hallediyorum. İşte evi topluyorum, yemek yapıyorum, mutfak listesini hazırlayıp alışverişini yapıyorum, onları hallediyorum. Ve bunları yaparken de mesela işte saçıma bakım yağı sürüyorum. Bunun için bir sessizliğe ihtiyacım yok. Sadece işte sizi buradan geri tutan tek şey ya üşengeçlik ya da aklınıza gelmemesi oluyor. Hemen bu arada işte saçıma bakım yağımı sürüyorum. Ondan sonra yemeğimi yapıyorum. İşte her şey yolunda. Onu kaldırdım. İşte burayı topladım. Bir yandan böyle tıkır tıkır evle ilgili yapmam gereken şeyler bu vesileyle yürüyor oluyor zaten. Tabii bu arada işlerinizi kendiniz görebiliyor olmanız da çok büyük bir avantaj oluyor. Çocuklar evde mesela sesli bir oyun oynarken hop manikürümü pedikürümü hallediyorum. Böylelikle bir kuaföre gidemedim, eyvah gibi bir durumu yaşamıyorum. Hatta hatırlarsınız belki <laughs> pandemide bir tek işte tabii saçlarımıza aklar düşüyor yaşla beraber. Onları boyayamıyordum. Daha farklı böyle birkaç renkti o zamanlar saçım. En son artık burama geldi. Dedim ki yani kocacığım ben kendimi çok kötü hissediyorum yani. Hem işte evin işleri, eve kimsenin gelmediği dönem, hem evi temizle, hem onu yap, hem şunu yap, hem bunu yap. Zaten pandemi psikolojisi bir yandan. Dedim ki benim burama geldi. Bir de dedim saçlarıma da aklar düştü. Onu dedim halledemiyorum. Hani her türlü bakımlıyım şeyim ama şu dedim beni kötü hissettiriyor ve en son saçımı boyamıştık belki <laughs> hatırlarsınız.
O süreçlerden de geçtik. Onun dışında her şeyimi tabii kendim gördüğüm için böyle bu tarz şeyler beni çok etkilemiyor diyeyim. Ben evde mesela kullandığınız markanın ya da ürünün de cildinize zarar vermediği sürece tabii pahalı ya da ucuz olmasının da hiçbir önemi yok. Biliyorsunuz artık devir internet devri zaten. Hani bakıp yüzlerce, binlerce evde olan maske, evde olan sebze meyveyle ya da gıda maddeleriyle yapılacak doğal maskeler de çok fazla. Hemen arada onları yapın. İşte yemeğinizi mi yapıyorsunuz? Yüzünüzü yıkayın. İşte eşiniz geç mi kalkıyor? Benim eşim gibi genelde mesela siz evde öyle <laughs> görmesin diye de hani isterseniz ola ki. Hemen kalkıp yüzünüzü yıkayın. Ondan sonra maskenizi yapın gayet pıtı pıtı. Yemeklerinizi hallederken şimdi saçımıza bakım yağımızı sürdük. Ondan sonra cilt bakımımızı yaptık. Maskelerimizi sürdük. Ardından ellerimize baktık. İşte sürekli bulaşığa giriyor çıkıyor. İşte düzenli kremimizi sürüyoruz. Hafif böyle bir oje sürme yetisine de gelirseniz, hadi ben bu işi beceremiyorum ama bari bir ojemi süreyim de şöyle bir iyi hissedeyimi kendinize katarsanız, gördüğünüz üzere ana bakım kısmını kendimiz hallettik. Bu arada çocukların sesli olduğu dönemlerde mesela Covid'de yine televizyondan açıp sporumu yaptım. Ha tabii çocuklar arada bacağınıza dolanıyor, sırtınıza çıkıyor, böyle şeyler oluyor. <laughs> Yani ona yapacak bir şey yok. Ama hiç yapamamaktan daha iyidir diye düşünüyorum. Böylelikle fiziksel olarak enerjimizi de koruduk. İşte böyle yaymadık ya da yaydık, herkes gibi hafif kilo aldık ama hiç unutmuyorum. Demiştim ki ben bu pandemiden iyi çıkacağım. Yani biz de işte herkes gibi kapandık fakat herkes açılmaya başladığında biz hala kendi kondisyonlarımızdan dolayı kendi tercihimizle kapalı kalmaya devam ettik. Tabii bu ruh hali olarak beni biraz daha zorlamaya başladı. Çünkü artık bu sefer insanlar açıldı ve biz hala kapalı kalmak zorundayız. Dedim ki tamam Selin, sen de hani böyle pandemiyle beraber 1-2 kilo aldın bilmem ne. Sen buradan dedim iyi çıkacaksın ve hemen kendimi motive edip işte internetten, televizyondan şeyleri açtım. İşte evde yürüme, öyle yürüyüş bantı falan da olması şart değil. Yani maksat mesela efor sarf etmek ya da işte kalori yakmaksa ya da işte yoga açın, pilates açın. Her şeyin videosu var artık. Sadece üşengeçlik tabii devreye giriyor. O biraz zorluyor. Şu ana kadar sayıp anlattığım her şey evde çocuklar sesliyken kendime vakit ayırmak ve evin işlerini çekip çevirmek adına hangi yapılacakları yapabildiğim üzerineydi. Bunlar tabii bana iyi gelen şeyler, beni iyi hissettiren şeyler. Siz bunları yapmak zorunda değilsiniz ama size ne iyi geliyorsa onu bulmak bu noktada önemli oluyor ki sürekli hani ben evdeyim hiçbir şey yapamıyorum deyip böyle bir mahzun hale gelip hani kurban rolü derler ya psikolojide, Onu seçmemek adına kendinizi motive edecek şeyleri bulup bunları işte bir türlü o aralara yerleştirmek lazım. Şu ana kadar anlattığım şeyler genelde fiziksel şeylerdi ve ev işleriyle alakalıydı. Ses olunca malum diğerleri biraz zor oluyor. Bunun dışında ruhumu beslemek adına da yine çocuklar sesliyken yaptıklarım. Burada işte kendinize ait hobiyi bulacaksınız. Önce bir onları sayın, bir sıralayın, şu bana iyi geliyor diye. O noktada işte çocuklar sesli mi sessiz mi ona göre ayrımını yaparsınız. Mesela bana iyi gelen şeyler ne? İşte boyama yapmayı seviyorum. Böyle numaralı boyamalar vardı mesela. Pandemide onlara başlamıştım. Onlar çok hoşuma gidiyordu. Ya da Lego yapmayı çok seviyorum mesela. Bunun için bir şeye böyle konsantre olmama ya da en azından sessizliğe ihtiyacım yok. O yüzden çocuklar kendi halinde oynarlarken mesela kalkıp boyamamı yapıyorum. Oradan bir şey sorsa da ya da bölünse de bırakıp kalkıp işime devam edebiliyorum. Bunları sessizken de tabii yapabiliyorum. Ama çocuklar sesliyken de ay ne yapayım derseniz ben mesela çok fazla televizyon açan bir insan değilim evde. Çünkü hani benim için böyle televizyon nedir? İşte bir dizi açmaktır. Böyle konsantre olup o dünyaya girmek ve gitmektir. Çocuklar etraftayken bunu çok fazla yapamayacağım diye hiç o topa girmiyorum ve evdeyken hiç televizyon açmıyorum. Anca onlar yatınca bir dizi izliyorumdur. Ya kendim ya eşimle. Ama televizyon ilişkim o noktada öyle ilerliyor diyeyim. Dolayısıyla evde böyle boş kaldığımda, hani yapılacak ev işi olmadığında da hemen çocuklar sesliyken bu tarz hobilerime yöneliyorum. Bu şekilde ruhumu da besliyorum. Şimdi ruhsal olarak kendimize iyi gelecek şeyleri yapma kısmına gelmişken çocukların artık biraz daha sessiz olduğu zamanlara ihtiyacımız oluyor. Hem kafa dinlemek için hem de belki daha rahat odaklanıp şöyle bir ruhumuzu dinlendirebilmek için. Bu noktada da yine tabii bunlar benim hobilerim. Siz kendinizinkileri kendiniz bulacaksınız. İşte bahsettiğim gibi boyamamı yapabiliyorum, Lego'mu yapabiliyorum ama genelde bunları tercih etmiyorum. Çünkü çocuklar sesliyken de yapabiliyorum. Bunun dışında biliyorsunuz ben kitap okumayı çok seviyorum. Bu böyle bana aşırı iyi geliyor. Yani ya roman okuyorum, beni bu dünyadan alıp uzaklaştırıyor. Ya da daha böyle kişisel gelişimle alakalı şeyleri okumayı seviyorum. O da bana böyle bir şey daha öğrendim gibi hissettiriyor kendimi ve iyi geliyor. Bunun dışında yine pandemide başladığım bir şeydi. Sizin de genel olarak aklınızda olsun. edX diye bir site vardı. Hatta bu videonun altına da yazarım onu. Orada işte Harvard Üniversitesi'nden Berkeley'ine, işte MIT'den Boston Üniversitesi'ne kadar bir sürü güzel, önemli üniversitenin böyle sertifikalı kursları var. Online eğitimle alabildiğiniz. İşte böyle 5-15 dakika arası videoları kaydetmiş oluyor öğretmenler. Önce onları dinliyorsunuz. İşte yandan bu arada yine İngilizce söylediklerinin altyazısı akıyor. Ben de yani hani fena değildir ikinci dilim olarak ama yine de Hani işin jargonuyla alakalı bilmediğim çok şey olabiliyor. Hop hemen durduruyorum. Sözlükten ona bakıyorum. Notlarımı alıyorum anlatırken. Çünkü sonrasında sınav aşamaları geliyor. İşte orada onları yanıtlıyorum. İşte geçebildin, geçemedin gibi. Ve böyle sertifikalı birkaç tane kurstan mezun oldum mesela. O çok hoşuma gitti. Yine böyle hem bir başarı hissi hem ben bu süreci dolu geçirdim hissi. Kendim için faydalı bir şey yaptım hissi bana iyi geliyor. Bunun yanı sıra yine işte kitap okuma sürecinden bahsederken kitap ben de herhalde çocuklar doğduktan sonra bir 2-3 sene okuyamadım. Ve bu bana kendimi çok kötü hissettirdi. En sevdiğim şeylerden biri olduğu için. İşte benim için kendime hiçbir şey yapamıyorum, kendim için hiç vakit ayıramıyorum hissini yaratan şeylerden biriydi. Dedim ki bu bana çok iyi geliyor ve ben bunu bu düzendeyken nasıl yürütebilirim diye. İlk başta elime hem ince hem de bölümlü kitaplar almaya başladım. Kitaplar böyle 5-6 sayfada bir bölüm hani olunca en azından diyordum ki Selin'cim bak 5 sayfada olsa okudum, bugün bir bölüm kitap okudum. Çocuklar etraftayken bunlara hep böyle başladım. Yavaş yavaş bunları okudum. Ah derken baktım 2 bölüm oldu, baktım 3 bölüm oldu derken ben çocuklar etraftayken de hem tekrar kitap okuma alışkanlığını, kitabı elime alma alışkanlığını kazanmış oldum. Hem de kendime etrafta ses varken bile konsantre olabilmeyi öğretmiş oldum. Bunu artık evde çocuklar kendi kendine oynarken de yapabilmeye başladım. Yani tamamen sessizlik anını beklemeden ama kavga boyutunda da olmadan böyle tatlı tatlı ses varken artık pandemide bazen bir günde bir kitap okur hale gelmiştim mesela. Böyle kendinizi motive edecek ufak ufak şeyler bulabilirsiniz. Evet, şimdi düşünüyorum. Herhalde size anlatabileceğim hem çocuklarla evde geçirdiğim vakitte neler yaptım hem de kendimi nasıl motive ettim derseniz verebileceğim bütün cevaplar herhalde bunlar olurdu. Dediğim gibi yani buradaki konu kitap okumanız, işte kendinize bakmanız falan değil ama bir yerinden sizi ne motive ediyorsa bunların belki bir listesini yapmak ve en azından bu hedefe doğru ilerlemek olabilir. Yani çocuklarla evdeyim ne yapalım deyip hani saçımızı şöyle şuradan toplayıp mutsuz mutsuz oturmak yerine işte en azından kalktım, bütün gün de çocuklarlayım. Evet, pijamaylayım. Ben de evde rahat gezmeyi severim bu arada. <laughs> Pijamaylayım ama ay şöyle bir yüzümü yıkayayım da bir elimi de süreyim yani. Yemek yaparken şimdi niye kendimi iyi hissetmeyeyim ki diye düşünmek bile bir motivasyon kaynağı olabiliyor. Ben yaklaşık işte 7 sene süren bu süreçte kendime bu şekilde iyi geldim. Umarım bu bakış açısı da size böyle bir yerlerinden iyi gelir, bir yerlerinden motivasyon kaynağı olur diye düşünüyorum. Başka bir sohbet halleri videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.